Benim can dostlarım, benim parlak zihinli torunlarım. Türkiye'mizin içinde bulunduğu durumların ne kadar zor ve hatta felaket halde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu biliyor olmamız bizim açımızdan büyük avantaj. Asıl tehlike ülkeyi yönetenler gibi biz de eğer tehlikenin farkında olmazsak, işte o zaman tam bir felakettir. Tehlikeyi görmemiz, muhalefet partilerinin bazen akademik, bazen siyasi, politik daha doğrusu, bazen mantıklı, bazen duygusal uyarılarda bulunmaları eksik de olsa demokrasinin ne kadar değerli olduğunun göstergesidir. Hayır, tam demokrasi değiliz tabii ki. Ama demokrasiye yakın bir rejimimiz hiç olmazsa var. Kuzey Afrika Müslümanları gibi değiliz. Orta Doğu Müslümanları gibi de değiliz. Halkının %80'e varan oranda çoğunluğuyla halkı Müslüman olan Türkiye'nin diğer Müslüman ülkelerden çok daha gelişmiş ve demokratik açıdan da onlardan çok daha ileride olduğunu söylememiz asla abes değildir. Ha, bu da AKP hükümetine ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a övgü falan kabul edilmesin ha. Ne ilgisi var? Türkiye yarı otokratik, yarı demokratik bir devlet olarak yoluna devam ediyor. Ama geçecek bugünler. Ben bugünlerin geçeceğinden çok eminim. Bunu her zaman söylüyorum. Canlarım, bakınız. Dolar az önce baktığımda 7.26 küsuru da vardı. 7 lira 27 kuruş diyelim onu isterseniz. Yani 1 dolar 727 kuruş. AKP hükümet olduğunda 1 dolar 1 lira 42 kuruştu. 1 lira 42 kuruştu. Dönün bakın tarihe. Tarihimizin hiçbir döneminde bu kadar yüksek devalüasyon yapıldığına tanık olamazsınız. Efendim 5 Nisan kararları ya, 5 Nisan kararları dediğiniz kararlar ne ki yani? Dolar 16 bin liraydı. 16 bin liraydı. 40, 38-40 bin liraya çıktı. 2,5 kat arttı. 2,5 kat. Şu anda dolar karşısında 5,5 defa değer kaybetmiş bir yerli ulusal paraya sahibiz. Bunun müsebbibi kim? Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Yani bu gerçekleri hep birlikte söylemeliyiz, kabul etmeliyiz. Ülke ekonomisi çok iyi demekle ülke ekonomisi çok iyi olmuyor. Sık sık verdiğim bir örnek vardır. Kimileriniz belki örnek verdiğim için bana kırılabilirsiniz canlarım.
Kabul edelim ki örnekler, örneklemeler akademik anlatımlardan çok daha etkilidirler. Ben bu örneklemeleri ya da kıyasları yaparken hiçbirinizin zekasının benim anlattıklarımı anlamayacak ölçüde olduğunu iddia edecek kadar aptal değilim. Hayır, hepinizin zekasının anlatacaklarımı anlayacağınızdan eminim, biliyorum ama hepinizin ekonomist olmadığınızı da biliyorum. Haliyle pek çok konuda, bilhassa iktisadi konularda örnek verirken, anlatırken daha doğrusu konu üzerinde bilgi verirken örneklere başvurmak durumunda kalıyorum. Derim ki küçük çocuklara dikkat edin. Onlarla saklambaç oynamayı deneyin. Hadi saklan dediğinizde göreceksiniz ki gözlerini kaparlar. Neden? Çünkü onlar sizi görmez gözlerini kapayınca. Sizi görmedikleri için de sizin de kendilerini görmediklerini zannederler. Ekonomiyi çocuk saklambaçı gibi oynayanlar var Türkiye'de. Hem de işin kötüsü bunlar ekonomimizi yönetenler. Facia burada. Ekonominin sorunlarına gözlerini kapattıklarında ya da ekonomi tıkırında dediklerinde zannediyorlar ki ekonomide sorun yok. Ekonominin sorunları kendi kendine çözülüyor. Yok böyle bir şey. Türk ekonomisi dünyanın en sorunlu belki iki belki üç ekonomisinden biri. Çok sorunluyuz. Hele dolar karşısında, rezerv paralar karşısındaki sorunumuz dünyadaki diğer bütün ülkelerden çok daha fazla. Amerikan doları neredeyse yerlerde sürünüyor. Faizi sıfır. Trilyonlarca dolar bastı Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası. İnsanların, diğer ülkelerin neredeyse insanların kulaklarından dolar fışkırıyor. Bize gelmiyor dolar. Neden? Neden gelmiyor dolar bize? Neden bizim paramız doların karşısında değer kaybediyor? Hatta neden ulusal paramız rezerv paralar karşısında devalüe oluyor? Neden? Bunun sebebi sadece güvensizlik mi? Yani paramızın itibarının olmaması mı? Ya da ekonomi yönetimine diğer ülkelerin, başta gelişmiş ülkelerin finans çevrelerinin ülke yönetimimize güvenmemeleri mi? Paramıza güvenmemeleri mi? Tabii ki olabilir, tabii ki öyle. Bu konuda ben de herkesle hemfikirim. Ama canlarım, hep söylediğim bir şey var. Bir ülkenin parasına ve bir ülkenin ülke yönetimine güvenmemek sonuçtur.
Asıl burada bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken, görmemiz gereken bu sonucu doğuran sebep nedir? Evet, bizim ülke ekonomimize güvenmiyorlar. Ülkeyi yönetenlere güvenmiyorlar. Burada hiçbirimizin kuşkusu yok. AKP'liler, daha doğrusu AKP'liler ve MHP'liler demeyeyim. AKP'li politikacılar, ülke ekonomisini yönetenler ve AKP'ye destek veren meslektaşım demek içimden gelmediğim gazeteciler bu konuda, sonuç konusunda bizim gibi düşünmüyorlar. Onlara göre ülke ekonomisi çok iyi ve bütün dünya ülkeleri hem Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hem ekonomimize hem de Sayın Berat Albayrak'a çok güveniyorlar. Ama bu hayal bile değil. Ancak rüyanızda gördüğünüzde bile hadi canım sen de diyebileceğiniz kadar gerçek. Çünkü mümkün değil. Türkiye ekonomisine, Türkiye ekonomisini yönetenlere güvenilmiyorlar. Şimdi gelelim bunun sebeplerine. Tabii ki en başta ülke yargısının, Türkiye Cumhuriyeti Devleti yargısının bağımsız olduğuna inanmıyorlar. Bilhassa Rahip Andrew Brunson'un tahliyesi konusunda ve öncesinde yaşananlarda gördüler ki Türkiye'de yargı bir kişinin iki dudağının arasında. O bir kişi falancayı bırakın dediğinde bırakıyorlar, falancayı sakın bırakmayın dediğinde kazara tahliye edilmiş bile olsalar tekrar yakalayıp içeri atıyorlar. Dünya ülkeleri, gelişmiş ülkeler bilhassa, diğerleri kıytırıkları saymıyorum. Bize şu anda parası rezerv olan, saygınlığı olan, yani dünya siyasetinde ağırlığı olan ülkeler, onların bizimle ilgili ne düşündüğü önemli. Onlar bize işte bu nedenlerle bizim yargımıza inanmıyorlar, güvenmiyorlar. Diyorlar ki ya ben Türkiye'ye gitsem, Türkiye'de kalıcı bir yatırım yapsam, sabit yatırım yapsam ya da Türkiye'ye paramı versem, borç versem, ya problem çıktığında Türk yargıları aniden benim aleyhimde ilgili kararlar verirlerse ve ben Londra mahkemelerine, Paris mahkemelerine, neyse işte New York mahkemelerine gidinceye kadar başıma binbir bela gelirse. Bu Türkler öyle ki kendi vatandaşlarının milyarlarca dolarlık tesislerine bile el koydular. Gerekçesiz el koydular, bir şüphe üzerine el koydular diye düşünürler. Düşünüyorlar zaten. Bu kesin. Yani hukukumuza ve yargımıza güvenmedikleri kesin. Demokrasimize güvenmedikleri kesin. Türkiye'de özgürlüklerin keza iktidarın izin verdiği ölçüde kullanılabildiğinden de eminler. Yani bizler istediğimiz kadar Türk'ün Türkiye propagandasını yapalım. Ben de şimdi çıksam, ya ne konuşuyorsunuz kardeşim ya?
AKP Genel Başkanı dünyanın en özgürlükçü cumhurbaşkanı desem kendim inanmam ki. Bunu dersen bilin ki ben de bir menfaatlenmişim bir yerlerden. Ben de bir yerlerden bir şeyler kapmışım. Bunu kendim inanmadığım bir şeyi, bir rüyayı nasıl gerçekleşmiş gibi anlatabilirim? Çok büyük karaktersizlik lazım. O kadar karaktersiz olunur mu ya? İnsan olan insan o kadar karaktersiz olabilir mi? Canlarım, demek ki ülkemizin parasına ve ülkemizin ekonomisine ve ülke ekonomisini yönetenlere güvenilmemesinin sebepleri çok önemli. Bunların başında yargı, hukuk, demokrasi, özgürlükler, medya geliyor. Tamam. Başka? Bu ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı ekonomik sorunlardan çıkışımızın yolunun İslam ekonomisi olduğunu söylemedi mi? Ben kulaklarımla yanlış şeyler mi duydum? Yoksa ben de mi rüya gördüm? Yok, hayır, rüya görmedik. Bu konuda birkaç konuşma da yaptım. Canlarım, gelişmiş dünya ülkeleri İslam ekonomisi uygulayarak sorunlarımızı çözeceğiz diyen bir cumhurbaşkanının ülkesiyle ekonomik ve siyasi ilişki kurmazlar. İslam ekonomisi diye bir şey yok ki. 1400 sene önce kutsal kitapta yazanlar günümüz ekonomisinde uygulanamaz. Uygulanma ihtimali sıfırdır. Neden? Çünkü gerek kapitalist ekonomi, gerek sosyalist ekonomi, gerek liberal ekonomi ya da liberal sosyal demokrat ekonomi ya da sadece sosyal demokrat ekonomi. Bakınız, bunların hepsi sürekli değişim göstermiş ekonomilerdir. Ekonomiler her zaman değişir. CHP bile artık 30 sene 40 sene öncesinin CHP'si değil. CHP iktidar olduğunda Deniz Baykal'ın Enerji Bakanlığı'nda Ataş rafinerisini devletleştirmişti. Bütün dünya üzerimize ayağa kalkmıştı. Nasıl yaparsınız bunu diye. Öyle. Adamlar haklıydılar. Adam gelmiş senin devletinde bir şirket kurmuş. Bir rafineri kurmuş. Hem senin ihtiyaçlarını görüyor ama tabii hem de kendisi para kazanıyor. Sonra sen ne yapmışsın? Adamın gidip şirketine el koymuşsun. Neler yaşadık ya, neler yaşadık. Artık o CHP yok. Kemal Bey geçtiğimiz günlerde bu şeyleri, hastaneleri, devlet hastanelerini, alt geçit, üst geçit, otobanları kamulaştıracağız dedi ama dikkat ederseniz parasıyla yapacağız dedi ve ben karşı çıktım. İkisine de karşıyım. Parasız devletleştirmek ne demek ya? Gasptır ya. Uluslararası hukukta bizi perişan ederler. Parasını vermek, rezillik, hangi parayı vereceksiniz? Nereden bulacaksınız o kadar parayı? Bunlar hayal bile olmayan CHP rüyalarıydı biliyorsunuz. Ben CHP'yi de Kemal Bey'i de o nedenle eleştirmiştim. Şimdi İslam ekonomisini neden eleştiriyorum? İslam ekonomisi hastalıklı bir ekonomidir. İslam ekonomisinde faiz Emir komuta içinde sıfırlanmıştır. Emir komuta neden? Yasaktır çünkü ya. İyi de arkadaş, acaba İslam ülkelerinde insanlar evlerini kiraya vermiyorlar mı? Tabii ki veriyorlar. Peki evlerini kiraya verince kira almıyorlar mı? Tabii ki alıyorlar. Faiz de paranın kirasıdır. Faizin gerçek ismi, ekonomideki gerçek ismi bir şeyden vazgeçmenin maliyetini talep etmektir. Siz sahip olduğunuz bir şeyi kullanmaktan vazgeçersiniz. Evinizi kullanmaktan vazgeçersiniz. Ama bunun için de bir maliyet talep edersiniz. Nedir o? Kiradır. Otomobiliniz vardır. Otomobilinizi kullanmaktan vazgeçersiniz. Birisine kiraya verirsiniz. Ne alırsınız? Vazgeçmenizin maliyetini alırsınız. Değil mi? Faiz de parayı kullanmaktan vazgeçmenin maliyetidir. Bunun dinle, imanla, günahla, kitapla ne ilgisi var Allah aşkınıza ya? Eğer bir Müslüman evini kiraya veriyorsa ve o parayı alıp haşırt da haşırt yiyorsa, parasını da kiraya verdiğinde faizini alacak. Bunun hiçbir sakıncası yok. İslam ekonomisi faizi haram kılmış. Şimdi siz hem küresel ekonomiyle iç içe olacağım diyeceksiniz, hem küresel ekonomiden, küresel ekonominin aktörlerinden para isteyeceksiniz. Yani borç talep edeceksiniz. Hem de diyeceksiniz ki biz İslam ekonomisi uyguluyoruz. İşte bu ekonominizde, ekonominizi yönetenlerde güvensizlik yaratır. Bu güvensizlik yaratıldığı içindir ki dünya borsalarında, mesela Londra'da ya TL verelim dolar alırım dediğinizde, yani swap yapalım dediğinizde, sizin paranızı alıp size dolar verecek olan kişi ya da kurum tamam diyor, ben sana dolar veririm ama senin paranana, yani senden alacağım paraya %1000 faiz isterim diyor. %1000 faiz isterim diyor. Bu ne demek yahu? Böyle bir şey olabilir mi? Tansu Çiller dönemine kızardık. Gecelik %7500 faiz var diye. Var mıydı? Vardı. Gecelik %7500. İyi de bu da %1000. Gecelik %1000 faiz. Böyle şey olur mu ya? Oluyor. Neden oluyor? Güvensizlikten oluyor. Güvensizlik neydi? Sonuçtu. Sonucu doğuran sebep neydi? Ülkeyi yönetenlerin beceriksizlikleri, başarısızlıkları, cehaletleri. Ekonomiyi yönetmeyi bilmemeleri. Bir de üstelik kalkıp biz İslam ekonomisi uygulayarak Türkiye'yi kurtaracağız demeleridir. İslam ekonomisi hem ülke ekonomisini çökertti hem Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatını bitirdi.
Siyasi hayatının bitmesinin benim açımdan sakıncası yok. Ama ülke ekonomisinin bitmesinin 82 milyon açısından çok büyük sakıncaları var. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.